Evet, üçgenlerden şahane bir soru yine. Çok beğendim, bu soru tarzını da çok beğendim. Şimdi arkadaşlar Merve var, Elif var, Sema var. 3 kişi var. Burada ne yapıyorlar? Koşma yapıyorlar. Çok güzel bir soru ya. Koşma yolu diyor. Merve'nin yolu neymiş? B, A, C yolundan koşmuş. B, A, C. Yani Merve şurayı koşuyor, tamam mı? Ne yapalım buna? Mesela şuna A diyeyim kardeşim. Şuraya A diyeyim. Şuraya B diyeyim. Merve'nin koştuğu yol A ve B. Sema'ya bakalım. Sema B, C, D'den koşmuş. B, C, D. Mesela şuna C diyelim. Şuna da D diyelim. Sema'nın koştuğu yol C, D olsun. Tamam. Sonra Elif nereye koşmuş? B, D, C. B, D, C. Tamam, şuna E diyelim. Elif de E ile D'yi koşmuş. Ve bana soruyu bir okuyalım şimdi. Aynı anda koşmaya başlayan sabit hızlı 3 atlet hedeflerine de aynı anda ulaşıyorlar. Şimdi arkadaşlar bakın burada şunu düşüneceksiniz. Şimdi senle ben koşuyoruz diyelim. Tamam mı? Senle ben. Şimdi sen şuradasın. Ben de buradayım. Hoca diyeyim buna. Hoca. Bu da sensin. Şimdi biz şuradan aynı anda başladık. Aynı anda buraya varıyoruz. Sen buraya, ben buraya. Buradan ne anlarsın? Hocam sizin yolunuz uzun ama aynı anda varıyorsak siz daha hızlı koşarsınız. Yani hocanın hızı senin hızından büyük. Şimdi burada da aynı şeyi yapacağız. Bakacaksın, eğer kimin koştuğu yol uzunsa onun hızı daha çok. Şimdi onu bulalım. Nasıl bulacağız? Açılardan. 60, 59, şurası nedir? 61. Bunu bir yazalım. 55, 60, şurası nedir? 65. Bunu da bir yazalım. Şimdi buraya baktığımızda bir kere bu şeklin en uzun kenarını bir bulalım. Şimdi en uzun kenarına bakıyorum. Dikkat et. Şimdi hatta istersen rahat olması açısından şöyle yapabilir miyiz? Önce bir en uzun kenarını bulalım bu şeklin. Şimdi arkadaşlar en uzun kenarı bulduğumuz zaman baktım burada aşağıda en uzun kenar C. Değil mi? Yukarıya baktım. Yukarıda en uzun kenar A. Dolayısıyla ok yöntemi yapıyoruz bu tip sorularda uzun kenar bulurken. Okun en son çıktığı yer neresi? A. Demek ki en uzun kenar nedir? A. Anlaşıldı mı olay? Hatta şöyle bir değer vereyim buna. Mesela 10 diyorum. Kafadan attım kardeşim. Dikkat et. Şimdi bu 10 ise 60'ın karşısında olan şu kenar nedir? Tahmini olarak 8'dir. Bak kafadan atıyorum. Sakın hocam işte öyle olmaz falan deme. Sallıyorum. 59'un karşısındaki kenar nedir? Tahmini olarak 7'dir. Şimdi aşağıya gel. 65'in karşısında 7 yok mu? O zaman 60'ın karşısındaki kenar şu kenar tahmin nedir? 5. Şu kenarda tahmin nedir? 4. Tamam, mevzu şimdi çok kolay oldu. Merve A ile B'yi koşmuyor mu? A, B. Toplamı ne yapar Merve? 18. Şuraya yazıyorum bak. 18 metrelik yol koşuyor. Sema'ya bakıyorum. C ile D'yi koşuyordu. C, D. Toplamı ne yapıyor? 7. 4 daha 11. Tamam. Hemen Elif'e bakıyorum. E ve D'yi koşuyor. E, E'ye 5 demiştik. D. D nerede? D'ye de 4 demiştik. Toplamı ne yapıyor? 9. Demek ki en çok koşan kim? En fazla yol koşan Merve. O zaman hızı en büyük olan Merve olacak.
Sonra Sema. Sonra da kim olacak kardeşim? Elif. Gelirsin Edirne, Denizli'yi işaretlersin. Mevzu bu kadar. Gayet açık anlatılır. Değil mi güzel kardeşim? Eğer şu rakamları verebilirsen rastgele, çok önemli değil. Yani rastgele şu rakamları verdik. Büyüklük küçüklüğe göre mevzu çıktı. Haydi kendine dikkat et. Görüşürüz.